Türk dünyasının farklı kültürleri kardeşlik temasıyla İstanbul'da bir araya geldi. Maltepe etkinlik alanında yöresel şarkılar çalındı, gösteriler yapıldı.
Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan ve Kırgızistan. Dünyanın dört bir yanından, Türkiye'nin ise 81 vilayetinden gelen Yörük Türkleri İstanbul'da buluştu. Kadim Türk topluluklarının geçmişten gelen etkileyici kültürel ögeleri Maltepe etkinlik alanında sergilendi.
Son dönemlerde de Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından bir liderlik söz konusu oldu. Ve hakikaten profesyonel anlamda şu anda işbirlikçi olduk tüm Türk Cumhuriyetleri ile birlikte. Demin içeriye girdim, gezdim. Özbekler, Kırgızlar, Türkmenler o kadar güzel, gurur verici bir olay ki. İnsanlar burada geliyorlar ve kültürlerini tanıtıyorlar.
Yöresel şarkılar çalındı, türküler söylendi, oyunlar oynandı. Türk dünyasının farklı kültürlerinin buluştuğu fuar bu yıl kardeşlik temasıyla düzenleniyor.
En azından paydaşlarımızı bilelim, kardeşlerimizi bilelim, yol arkadaşlarımızı tanıyalım diye bu güzel etkinliği yaptık.
Fuara katılan Alpagut Spor Kulübü ise 24 Ekim'ine özel kısa bir gösteri düzenledi.
Başla. Tempo.
4,5-5 yaşından itibaren çocuklarımızı yetiştiriyoruz Alpagut felsefesiyle. Alpagut hem spor hem Türk felsefesi. Türk tarihimizle büyütüyoruz çocuklarımızı. Gerçek Türk tarihimizle. Alpagut'un çünkü bütün terminolojisi ve eğitimi Göktürkçe üzerine.
Buyurun, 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 buyurun.
Konya'dan Erzurum'a, Muğla'dan Hatay'a damak çatlatan yörük lezzetleri 3 gün boyunca İstanbul'da.
Her tarafından var abi. Biz genelde Karadeniz ağırlıklı. Keşkeğimiz var, saç kavurmamız var, dönerimiz var. Serpme kahvaltı veriyoruz, serpme kahvaltılarımız var. El yapımı baklavalarımız, el zeytinyağlılarımız var. Turşu kavurma Karadeniz'in olmazsa olmazı.
Merhabalar.